Ya ki çalışma çıkar onlara sıkarız.
Kime?
Askere. Askerlere.
Daha dokuz on yaşlarında çocukların beyinleri öylesine yıkanmış ki vatan toprağını koruyan askerlerle ilgili bunları söylüyor. Ama bundan sonrası daha da vahim.
Bu vatanın askeri değil mi onlar?
Yok abi. Yok. Abi onlar da vatan askeri ama neden teröristleri öldürüyorlar abi. O da onlar da bizim dünyanın askeri abi. Evet.
Peki neyi savunduklarını gerçekten biliyorlar mı?
Kim geliyor buraya peki?
Abi gerillalar.
Teröristin ne demek olduğunu biliyor musunuz?
Evet abi. Evet.
Ne demek?
Abi bizi ya koruyandır.
Bu çocukların nasıl ve neye inandırıldığı apaçık ortada. Şimdiki sözleri akıl alır gibi değil.
Onlar olmasaydı Recep Tayyip Erdoğan askerlerini buraya yollardı. Bizi öldürecekti.
Yönlendirildikleri, beyinlerinin yıkandığı ortada. Hatta oraya bilerek gönderildikleri de.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen olmak, öğretmen olmak istiyorum.
Öğretmen olmak istiyorsun ama okula gitmemişsin bu saat.
Evet abi. İşte.
Okul tatil mi bugün?
Abi ben gibi bu hafta değil ama.
Hayır.
İzinli oldunuz, izin aldınız. Kimden aldınız izni?
Ben o.
Ne dediniz müdüre? Ne dediniz?
Ben dedim aa, doktora gideceğim hocam.
Ağabeylerinin miting meydanlarında, televizyonlarda söyledikleri de onları etkilemişe benziyor.
Neden başbakan diyor Kürtler yoktur? Biz hepimiz Kürt'üz. Ben burada hep Kürtler yaşıyorum. Ben okulu açmasın buralar o zaman.
Bu şok sözlerin ardından yanlarından ayrılıyoruz. Sonuçta çocuklar hemen oyuna dalıyor ta ki otobüs geçene kadar.
Evet.
Aynı dakikalarda sahnede yine çocuklar vardı. Bu kez Diyarbakır'ın merkezinde tren taşlıyorlardı. Üstelik trenden yapmayın biz de sizlerleyiz işaretlerine rağmen. Araya girenler de fayda etmiyor. Tren uzaklaşana kadar taş yağmuru devam ediyordu. Yaşları daha çok küçük, büyüdüklerinde daha kötülerini yapıp söylememeleri için bu çocukların şimdiden kurtarılması şart.